Hepinize selam. Ben Kitap Eyaleti. Bugün sizlerle birlikte yepyeni yepyeni bir seriye başlangıç yapacağız. Bu seriyi yapan oldu mu? Olduysa söyleyin lütfen, altına C V'sini şeyini yazayım. Adını tam bilmiyorum. S R mi neydi işte, onu yazayım. Ama umarım ilk ben yapıyorumdur. Şimdi gel gelelim konusuna. Serinin konusu tam olarak şu. Wattpad, Çizgi Stüdyo ve yeni açılan kitap sayfalarında keşfedilmemiş az sayısı olan kitapların sadece ama sadece ilk bölümünü okuyoruz. Ona göre kitabı beğenip beğenmediğimizi yorumluyoruz. Bu sayede sizler kitap bulma konusunda zorlanmayacaksınız. Ben de yeni kitaplar keşfetmiş olacağım. Bunu yapma amacım ise yaklaşık iki bin on yedi, iki bin on yedi yanılmıyorsam iki bin on yediden beri Wattpad'de düzenli olarak kitap okuyan bir okuyucuyum ben. Ve son zamanlarda, özellikle son zamanlarda işte gerek Wattpad olsun, gerek Çizgi Stüdyo olsun, gerekse işte farklı bir Voveyla e, kitap platformları olsun, orada kitap bulamamak. Dedim en, az, en azından öyle bir içerik yapayım. Benimle birlikte sizler de kitapları keşfedin. Beğenirseniz açıp okuyun. Öyle. O zaman çok geçmeden başlayalım. İlk önce bilgisayarımı alayım. Şunu alayım şöyle. Kucağıma koyayım. Şurada da bilgisayarım. Bilgisayarımdan ben okuyacağım. Siz de beni dinleyeceksiniz. İnşallah sıkılmazsınız. Açtım şimdi. Bu arada bilgisayarımda benim Wattpad olmadığı için şey yaptım, bilmiyorum. Daha mantıklı geldiği için öyle bir şey yapmak kararı aldım. Telefondan Wattpad'e giriş yaptım. İşte okuyacağım kitabın bir bölümünün ekran görüntülerini aldım. Aldım ekran görüntüleri, WhatsApp yoluyla tekrar kendime gönderdim. Ve şimdi okuyacağız bakalım. O zaman başlıyoruz. Kitabımın adı ne? Keşke kitabın adını da koysaydım. Bilmiyorum. Sonra koyarım bu kitabın ismini. Tamam mı? Şimdi o zaman başlıyoruz ilk bölümünden. Haydi bismillah. Kitabımız şöyle başlıyor. İyi bilirdik. Etrafıma bakındım öylece. Hayatın gerçeği yüzüme vurulurken soğuğa aldırmıyordum bile. Şimdi benim dikkatimi ilk çeken şeylerden bir tanesini size söylemek istiyorum. Bu hani şey oluyor ya, cümle arasında mesela diyelim cümle bitti, nokta koyduk değil mi? Noktadan sonra şöyle sadece bir boşluk olması lazım ya. Mesela bu kitapta boşluklar yok ve cümleler yan yana, virgülden sonra mesela direkt kelime yazılmış ve bitişik halde duruyorlar. Bunu pek beğenmedim açıkçası. Neyse bunu da söyleyeyim de.
Tekrar başlıyorum o zaman. İyi bilirdik. Etrafıma bakındım öylece. Hayatın gerçeği yüzüme vurulurken soğuğa aldanmıyordum bile. Ben üşüsem ne olacak? Babam buz gibi yere yatıyorken benim üşümem ne haddime? Kaşlarımı çattım. Uzun süredir hareket etmeyen yüz mimiklerim hissizleştiriyordu beni. Kızdım kendime, ürperen tüylerimi. Üşüyorsun diyordu. Bana. Üşümemeliydim. Babam yok ki. Kim ısıtacak beni bu saatten sonra? Başkalarına kaldığım, pardon, başlarına kaldım ağabeylerimi. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Kimsenin duyamayacağı bir tonda çıktı kelimeler dudaklarımın arasında. Gözyaşlarım mı tükenmişti ne? Kurudu yanaklarımda. Gözyaş, gözlerim yanıyor. Seçemiyorum insanları. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Ne bu feryat figanlar. Halalarım, hastayken nadiren babamı ziyarete gelmiş o insanlar. Dizlerimi, dizlerini dövüyor, isyanlarda bulunuyorlardı. Hissizce bakıyordum onlara. Bilmiyorlar mıydı onlar bu gerçeği? Farkında değiller miydi sahiden? Başın sağ olsun kızım. Dostlar sağ olsun dedim. Tanımadığım bir kadına. Onu ilk göz görüyordum. Heh. Başın sağ olsun demişti. Şimdi devam edeyim. Dostlar sağ olsun dedim tanımadığım bir kadına. Onu ilk kez görüyordum. Acıyarak bakıyordu bana. İçine düştüğüm yalnızlığımın farkındaydı sanırım. O kadın, üvey annem. Onun yüzünden annemin mezarının yanına gömemedik babamı. Gömmem yanına gömmedik babamı. Ne vardı? Ölüm bu. Ölüm de kıskançlık olur muydu hiç? Gelip giden baş sağlığı dilemişti dakikalarca. Babam ile henüz yalnız kalabil kalabilmiştim. Babam ile henüz yalnız kalabilmiştim. Bilmiyorum, bu cümle bana birazcık devrik gibi geldi. Hissim sadece bundan yana. Babam ile henüz yalnız kalabilmiştim. Bu şey değil mi ya, babam ile yeni yalnız kalabilmiştim. Neyse, babam ile henüz yalnız kalabilmiştim. Mezarının etrafı boşalınca çömelip koydum elimi toprağın üzerine. Baba, buradayım. Ellerimle sildim gözyaşlarımı. Her zaman kızardı bana. Dökülmeyecek bu yaşlar o yeşil gözlerinden.
İyi. Dökülmeyecek bu yaşlar o yeşil gözlerin gözlerden iyi. Bence burada yazar tam olarak diye demek istedi ama klavye hatası diye D harfini yazmayı unuttu. Hadi biz diye diye okuyalım. Dökülmeyecek, dökülmeyecek bu yaşlar o yeşil gözlerden diye sert çıkış sar... İyice kafam karıştı. Sert çıkışır sarar etrafıma kollarını. Şimdiden özlemiştim kokusunu, bana sarılışını, çatık kaşlarını. Biricik kızım, sultanın, annemden sana kalan tek emanetin. Hep burada olacağım babacığım. Sana söylüyorum. Biricik kızın, sultanın, annemden sana kalan tek emanetin. Hep burada kalacağım babacığım, sana söz veriyorum. Burada ben sanırım yavaş okuduğum için size bunu belirtin lütfen. Deyin ki yavaş okuyorsun deyin, tamam mı? Sanırım yavaş okuduğum için cümleler bana birazcık devrik gibi geliyor ya da bilmiyorum, gerçekten kitabın tam olarak cümleleri devrik de olabilir. Devrik geldiği için de şey yapıyorum, hani bir satırda zorlanıyorum ya okumakta. Sonra diğer satırda otomatikman beynime zor olarak kodlanıyor. Mesela burada demek istediği şey biricik kızın, sultanın, annemden işte sana kalan tek emanetin, ezberlemişim bu arada cümleleri. Hep burada olacağım babacığım falan diyor ya, işte bunu bundan önceki cümle devrik olduğu için düzenli bir şekilde okuyamadım. Şimdi devam edelim. Şimdi diyeceksin bu kız ne okuyor? Salak salak şeyler yapıyor demeyin öyle, tamam mı? Boğazımdaki yumruyu zar zor yutup devam ettim. Allah'ım onu bağışla. Başımı kaldırıp gökyüzüne açtım gözlerimi. Yağmur damlası bulaştı yanağım ile sonrası devam eden damlalar. Toprağı sarıyor, hüzün kokuyordu adeta. Yani şimdi gerçekten haksız mıyım? Bak mesela diyor ki başımı kaldırıp gökyüzüne açtım gözlerimi. Yağmur damlası bulaştı yanağım ile sonrası devam eden damlalar. Yani tam olarak burada ne demek istiyor? Yağmur damlası bulaştı, tamam. Yanağım ile sonrası devam eden damlalar. Toprağı sarıyor, hüzün döküyordu adeta. Umarım yazar bunu görmemiştir. Eğer görürse beni çok fena linçler. İnşallah görmüyordur. <laughs> Bilmiyorum. Bir tuhafıma gitti. Haksızsam haksızsın diye, tamam mı? Nerede değil mi? Hüzün döküyordu adeta. Hmm. Baş devam edelim. Hüzün döküyordu adeta. Yes. Okey. Üşüyeceksin güneş. Bin hemen arabaya. Ağabeylerimden Tonguç. Direkt aklımıza gelen Tonguç Akademi. Ağabeylerimden Tonguç. Göz devirerek kalktım oturduğum yerden.
Ee, eteğim çamura bulanmıştı çoktan. Umursamadım. Kıymetlimin toprağı sürülmüştü. Onu mu dert edecektim? Çok şairane bir yazısı var bu arada. Gerçekten bunu söylemeden edemeyeceğim. Çok şairane bir kalemi var. Hani şey oluyor ya, hiç şiir okudunuz mu bilmiyorum. Şimdi bu kız nereden nereye atlıyor? Hani şiir okumuşsunuzdur. Okuduysanız bir de hani şey olur ya, kafiyeler arda arda sırada, işte birinci sırada kafiye mesela e, geliyor orada biter, diğeri yorla biter, diğeri yorla falan biter. O da tam olarak öyle bir kafiyeli, biliyorum ya da kulağıma öyle geliyor. Çok kafiyeli geliyor. Bu yanı sevdim. Çok şairane bir yanı var. <clears throat> Sonra burası bitti. Cenaze töreni falan bitti. Şimdi bir, iki, üç tane nokta var. Bu demek oluyor ki farklı bir yere ya da farklı bir zamana ya da farklı bir mekana yolculuk yapıyoruz. Merdiven sırasındaki babamla olan fotoğrafımı öpüp koşar adımla devam ettim. Ezan okuyor. Ezan bitsin, devam edeceğim. Ezan bitti. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hı. Neredeydik? Merdiven sırasındaki babamla olan fotoğrafımı öpüp koşar adım devam ettim. Bitmez dediğim temizlik bitmiş. Sonunda Allah'ıma bin şükür yine kurtulmuştum o kadının dırdırından. Bu klasik üvey anne şeyi. Kendimi koltuğa atıp nefes alıp verdim. Büyük evimiz vardı ve bitmeyen temizliği. İki ağabeyim de üvey, parantez içinde üvey koymuş. Demek ki abiler de kötü. İki ağabeyim de üvey evlenmişti. Bu evde kalıyorlardı. Nasıl saçma işti bu. Bence de çok saçma bir iş. Ben evlensem, ben evlensem konuşamadım. Ben evlensem kalır mıydım karnına evinde? Hem de karnına Ayten olsa, hem de karnına Ayten olsa kesin karnası Ayten der, demişti dersin, tamam mı? Kesin Ayten, yüzde yüz Ayten. Bir, büyük konuşmayı sevmem aslında ama yok ya. Bir de bile isteye aman Allah korusun. Tam olarak bu tipim şu an. <laughs> Bitti mi ses çıkarmadan başımla onayladım onu. Yorulmuş gibi bir hali vardı. İki çamaşır asmış asmış gelmiş, ne bu haller? Sanki ne yaptın? Gelin aldık aldık ama diyor, uzattı lafını, başını sallıyor iki yana. Ben şimdi anlamadım. Bunu soran tam olarak kim? Gelin aldık aldık ama diye uzattı lafını. Başını sallıyordu iki yana. Bir cacık olmaz bunlardan. Sallanması durduğunda klasik hareketleriyle dürttü beni. Kim? Hmm, devam edek. Edek.
Bir, bir yorgunluk kahvesi yap da içeyim. Koltukta ağrıyan bedenimle kalktım, taklidini yaparak geçtim mutfağa. Bu huyu beni günaha sokan. Gıybet yapmazdım ben. Ne diye evlendi ki babamla bu kadınla? Babam bu kadınla. Gıybete de sokuyordu insanı. Aman hiç yapmam. İki tane diyorsun bağırdı Tonguç. İlk defa kim olduğunu anladım. Bağıran Tonguç. Ondan önce bitti falan diye sonra kim olduğunu asla anlamadım. Onun da taklidini yapamadan edemedim. Kahveleri tepsiye koyup geçtim içeri. Tonguç bardak altından tutup bardağı alırken kaş üstünden baktı bana. Kaş üstünden. Neyse. Wattpad okuyucu bunları sorgulamaz, tamam mı? Nasıl oldun bugün? Nasıl oldun bugün? Abilik beklemiyorum sizden. Kollarımı göğsüme bağlayıp oturdum koltuğa. Durup durup sitem etmem dolmuşluğumdandı. Onlara çok öfkeliydim. Şimdi ise bu öfke kendini korkuya, e, korkuya bırakıp gitmişti. Omuz silkip pis sesler çıkararak bir yudum aldı kahvesinden. Damağını şaklattı diliyle. Yüzümü, yüzüm iğrendiğimi kanıtlayan bir hal almıştı çoktan. Hal bu arada hal A'nın üzerinde şapka olur. Lütfen bunu düzgün bir şekilde yazın. Aksi halde hal oluyor. Mesela şimdi diyor ki yüzüm iğrendiğimi kanıtlayan bir hal almıştı çoktan. Hal. Nasıl istersen diye devam etti bir süre sonra. Reşit'im ben. Ne diye duruyorsun ki? Reşit'im ben. Ne diye duruyorum ki bu evde? Sistemime kahkaha atarak gülen Ayten bacağıma bir şaplak geçirdiğinde çektim bacağımı. Omuzları yukarı aşağı inmeye devam ediyordu. Bu kadar komik olan neydi acaba? Sana diyecek ki evlen. Kaşlarım bir an olsun gevşememiş, onları izliyordum. Nerede? Yes, buldum. Ee, ilahi güneş, beni de güldürdün ya. Gülmesine devam ederken Tonguç da katıldı ona. Biliyordum ben zaten bu ailenin akıl hastası olduğunu. Yalnız ailenin içerisinde o kız da var. Nereye gideceksin bakalım? Omuz silktim. Birini bulur, evlenirsin diye sordu Ayten. Olumsuzca salladım başımı. Okulumu bitire, bitireceğim ben. Ne okulmuş o? Kesin Tonguç. Ay. Ah, ah be babam. Kandın şu çocukların lafına, aldım beni okuldan. Ne vardı? Kazandım, üniversiteye gitseydim. Bitirseydim de ayaklarım üzerine dursaydım şu an. Şu an bir sene olduğum bir konu var. Bunu size bahsetmeden geçmeyeceğim. Farkındayım, video birazcık uzun oldu ama şunu tam olarak bir baba.
İşte anasınındır, babasınındır, dadısınındır, şunun bundur şeyi ile, lafı ile kızını okuldan alıyorsa zaten o babadan pek hayır geleceğini düşünmüyorum. Şahsen kendi görüşüm. Mesela sen o kızın eğitimine engel olduysan yapacağın tek şey vardır. Büyük ihtimalle kızı evlendirmeyi düşünüyorsundur. Yoksa okuldan almanın farklı bir açıklaması olamaz diye yorumluyorum. Bilmiyorum. Benim tamamen şahsi fikrim bu. Benimle aynı fikirde olmayabilirsin. Kişi kendi rızasıyla okulu bırakırsa o çok ayrı bir mesele. Hani mesela diyelim ben okulu sevmiyorum, bıraktım. Bu çok ayrı bir mesele ama çok sevdiğim halde babam beni okuldan alıyorsa ben babamın babalığını sorgularım açıkçası. Neyse devam edelim. Ne diyordu en son? Babası işte kızı okula koymamıştı. Bunun bahsediyor. Sonra sınavda tekrar giderim. Güneş, saçmalama kızım, ne okulu? Büyük abi Tonguç konuşuyor. Bir an önce kalkıp gitmek için şimdiden bekledim bitirmesini. Sana meraklı değiliz ama sanma ki bu evden elini kolunu sallaya sallaya çıkıp gideceksin. Evlenmeden asla. Evet, neredeydi? Evlenmeden aslaydı. Köle gibi çalışıyordum bu evde. Ne kalk ne kalacaktım burada. Reşit olduğumu hatırlatırım. Konu kapanmıştır. Bu arada akşama misafirlerimiz var, görücü. Da şey demişti dersiniz. Taziye geleceklerdi sanırım. Ama gelen hiçbiri benim tanıdığım olmuyordu genelde. Zaten yorgunum. Bunu da yıkın üzerime. Oh ne ala. Bu arada alada da şey olur, şapkalı A var. O yüzden ne oluyor şimdi mesela okursam? Oh ne ala. E, sistemimi kolay edebiliyordum bu evde. Sadece sonunda daha çok iş yaptırıp çıkarıyorlardı acısına. Ama zaten hep iş yaptığımdan söylenmeden geçemiyordum. Tonguç bu halime gülüp sinir kat sayımı arttırırken konuştu bu sefer. Yüzündeki iğren, iğrendirici sırıtmayla. Misafirlerimiz önemli insanlar. Eski bir tanıdık, güzel ağırlan, ağırlamak gerek dedi. Pek de umursamadığım konu üzerine daha fazla durmak istemediğimden hedefi başka bir yere yön, yöneltmeyi başarmıştım. İyi ya ev, evdeki benden birkaç asır büyük kadınlar ne iş yapıyor? Hmm. Yardım edeceklerdir diye göz devirdiğinde ayağa kalkıp boş bardakları tepsiye koydum. Eve girebilirlerse ederler diye geçtim mutfağa. Bu kız da her şeyi söylüyor, sonra diyor bunu sevmem, bunu sevmem. Allah'tan sevmiyorsun gerçekten. Neredeydim ben ya? Eve gir, e, girebilirlerse ederler diye geçtim mutfağa. İspiyonculuğu sevmem ama Tonguç'un yüz ifadesini görmeye değerdi. Her zamanki gibi. O Ayten söylenirken aldığım zaferle kıvırt aldığım zaferle kıvırttım iki yana.
Canım çıktı. Yine üç nokta farklı bir zaman ya da farklı bir anla şahitlik ediyoruz demektir. Şimdi farklı bir yerdeyiz. Farklı bir saat diliminde daha doğrusu. Canım çıktı. Yeni bitti yemek işleri zaten. Sabahtan beridir de temizlik yapıyordum. Tek dinlenme molam namaz, namaz kızım ya. Sistemimi dinliyordu yine Burcu. Böyleydi hep. Ben anlatırdım o dinlerdi. Ben olsam dinlemem. Şaka. Bırak şimdi bunları. Sen nasıl oldun? Burukça gülümsedim. Sahi ben nasıl olmuşum? Babam öleli iki haftaya kadar olmuştu. Nasıldım ki ben? Nasıl olayım? Bak dedim, farklı bir zamanmış demek ki. İki hafta geçmiş babasının ölümünün üzerinden. Yorgun dedim derin bir nefes alarak. Kendimi yatağa bırakıp tülbentimi çıkardım. Hmm, rahatlamak istediğin zaman atla ve gel bize, tamam mı? Dudaklarımı birbirine bastırıp ıı, mırıltılarla onayladım onu. Aşağıdan gelen kapı sesiyle başımı geriye atıp dişlerimin arasında inleyiverdim. Hizmet zamanıydı. Ee, neredeydim? Neredeydim? Misafirlerimiz geldi. Kapatmalıyım. Pekala, sonra konuşur, konuşalım, görüşürüz. Tam kapatacaktım ki durdurdu beni. He, abilerin He, abilerine selamlar bu arada. Ha ha diye yapmacık bir gülüş çıkardım ağzımdan. Kıkırdayıp kapattı telefonu. Bu arada bu kıkırdayıp mı kikirdeyip mi? Bunu lütfen bir açıklığa kavuşturalım. Tamam, ben bu tür konulara çok takıldığım için sizi de yoruyorum. Yani kusura bakmayın artık, gerçekten bu şeylere takıldığım için mecburen söylemek zorunda hissediyorum kendimi. Eğer söylemesem kendimi eksik hissediyorum ya da yanlış bir bilgi vermişim gibi hissediyorum. Mesela siz şimdi bunu açıp okusanız demez misiniz bu kız bize orada kıkırdayıp diye okudu. Üstümü başımı ve yattığım yatağı düzeltip çıktım odadan. Aşağı inerken gözleri üzerime dikince başımı eğerek devam ettim. Ne vardı da bakıyorlardı öyle. Görücü. İlk olarak arkamı inceledim. Merak edecek bir şey olmadığını onaylayınca başka ne olabilir diye düşünüp gelen kişilere göz gezdirdim. Daha fazla düşünmeme fırsat kalmadan gözlerini benden ayıramayan kadın konuştu hemen. Müstakbel gelinimiz bu hanım kız mı? Demiştim. Şimdi ilk bölümümüz tam olarak burada bitiyor. Ve e, şu an bir bakıyorum. Gerçekten demek ki kitap çok okunma sayısı olmayan bir kitap. Çünkü oy ve yorum sayısı sadece yüz yirmi üç. Şimdi gel gelelim konusuna. Bu demek oluyor ki şimdi bir tane üvey annemiz var. Anacımız, anamız var. İki tane de üvey abimiz var. Ama şu an sadece gördüğümüz Tonguç Akademi. Sadece Tonguç'u gördük.
Bu demek oluyor ki bunlar işte kız istemiyorlar. Klasik üvey anne, üvey evlatları, üvey çocukları. Kız istemiyorlar. Onu zorla evlendirmeye çalışacaklar. Bu kız da zorla evlenecek. Niçin? Çünkü diyecek ki benim tek kurtuluş yolum bu. Büyük ihtimal evlenecek. Ve anladığım kadarıyla dini içerikli bir kitap. Ramazan hazır Ramazan'dayken ben de öyle içinde işte sımat olan, küfür falan olan şeyler okumak istememiştim zaten. Böyle denk gelmesi çok iyi oldu. Yastığı yerine koyalım. Böyle gel, böyle denk gelmesi çok iyi oldu. Dini içerikli bir kitap. Kız tülbentini falan bağlıyordu. Ee, işte ne diyeyim başka, işte birazcık hata, birkaç tane okumuştum da size. Yazım hataları var, işte noktalama hataları var, imla hataları. Ee, cümleler devrikti. Bilmiyorum. Eğer şans vermek isterseniz kitabın ismini şimdi şuralara bir yere bırakacağım. Şu resim olarak Boy Bey. Hatta kitabı okumaya başladığım andan beri o resmi bir tarafa koyacağım ki şey yapasınız. Kitabın ismini daha net göresiniz. Öyle işte, yani benim fikrim tam olarak bu. Kız zorla evlenecek. Sonra zorla evlendirdiği kişi aşık olacak. Ama bu dini içerikli olduğu için çocuk işte anlaşmalı evlendik falan diyecek. Kız saçını başını göstermeyecek. Sonra zamanla bunlar birbirlerine alışacaklar. Sonra böyle fistan filan. Sonra işte büyük ihtimalle finali eğer öyleyse tamam mı söyleyin. Eğer okuyan varsa ve gerçekten finali öyleyse lütfen yoruma yazın. Ve büyük ihtimalle finalinde kız hamile olacak, bir tane çocuğu olacak falan fistan fistan. Çocuğu da büyük ihtimalle kız olacak. Çünkü e, Wattpad'in özellikle son zamanlarda şöyle bir anlayışı var. Hızlı hızlıca bunu anlatayım. Hmm, işte böyle zorla evlendiği insanlar genellikle kız babası oluyorlar ki sonra şey olsunlar diye daha duyarlı oluyormuş, bir şeyler olmuş falan fistan. O yüzden genellikle böyle zorla evlenilen kitaplarda çocuk kız oluyor. Öyle işte. Bugünlük bu kadar. Ee, ne diyeyim? Yani gördünüz, okudum, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yani sizce bu seriye devam etmeli miyim? Ya da önerdiğiniz bir kitap var mı? Bunların hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Şu anlık benden bu kadar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Mutlu, huzurlu ve en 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 önemlisi tabii ki de sağlıklı kalın. Hafta içi salı günü görüşmek üzere.